Selamlar arkadaşlar. Bugün Alucard oynayacağım.
Düşmanlar
Karşımızda şu şekilde hani böyle hoplaması, kaçması bol ve tanki hero'lar vardı. Dedim ki hocam benim bunları hem kovalamam hem de yemem lazım. Çıktım Alucard'ı geldim. Vur bakalım şuna. Ee, avcı darbesiyle başlayacağım. Tabii ki ilk başta bir işte kontrol azaltma ayakkabısını yapacağım.
Gümüş uzun yayının yanı sıra ayrı gözü.
O bana lazım olacak. Baya baya lazım olacak. Aslında dört olduğum gibi atacağım genklere hesaba katarsak ilk bir şundan yapmak benim çok aşırı miktarda beni rahatlatacaktır.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
O yüzden direkt ona yöneleceğim. Akdeniz'le uğraşmayacağım. Zaman kaybı. Zaman kaybı dedim hani yani iş yapmaz benim için.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Olabildiğince erken bir şekilde red dönüp şey gitmem lazım. Mesela Akdeniz nişancının tarafında olsa giderdim. Nişancı tarafında değil maalesef. O yüzden Akdeniz'i boş ver.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Şunu da bir alabilirsem eğer. Tamam. Ya at, atlamıyor muymuş bu veya mesafeyi mi hesaplamadım? İkisinden biri.
Her şey sona erecek.
Flash'ını alırsın. Flash'ını alırsam çocuğu da alırız.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ama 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 hocam ben niye bu kadar aşırı kitle kontrol edim ya? Kimden yedim ki ben? Ya şimdi Hilda'nın da ayrı bir olayı var var yani mesela neden o yeteneği sersemlikle bırakırsın ki güzel kardeşim yani. Geriye savurur ne la? Savurmasın kardeşim, savurmasın geriye meriye.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
İşte mi kaplumbağa doğuyor. Burada boş yapmayayım bence. Direkt kaplumbağaya çökmem gerekiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
O alsın orayı, ne yapayım ne diyeyim.
Harika oyun.
Kaplumbağadan görüş alıyor çocuk. İlk bir mavimi alayım o zaman.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Vur şuna, vur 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 vur. Direkt kaplumbağa gençler var ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hocam mesela bir tankın yokluğunu o kadar çekmemiz normal mi ya? Değil bence ama.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Tamam, bende kalması ayrı bir güzel.
Katile bağladı. Düşmanı katlettin.
Güzel.
İkide iki.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ben bir ölü taklidi yapayım. Ölü taklidi yapıp direkt çıkayım. Olur canı kardeşim. Avcı darbesinden devam. Hopla zıpla şuraya bir. Vur şuna, vur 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 vur.
E, Hilda'nın şöyle Hilda'nın varlığı bize çok büyük sorunlar yaratabilecek bir durum, bir hal aldı. Çünkü Hilda bu. E, bizim Serena'da bayağı bir dayak yemiş.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Tamam, ben bir burada bekleyeyim. Burada beklemek yerine seni de indirebilirim aslında var ya. Gayet güzel bir şekilde kestik. Çıkalım şimdi.
Asi olarak doğdu.
Halle yakalasa güzel olurdu ama yakalayamadı. Sağlık olsun diyelim. Orman dönmeye devam. Orman dönmeye devam.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Hilda ile yapışık oynamaları bana bayağı bir zorluk çıkaracak. Aşırı derece zorluk çıkaracak ama yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. Şu an tek elimden gelen şey tank kasmak, tank kasmaya devam etmek.
Her şey sona erecek.
Vur şuna bir vur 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 vur. Şundan yapacağım bu arada. Kıyamet kanatları yapacağım. Yani içeride bayağı durmam gerekecek çünkü. Canımın azaldığı anda hasar azaltma ve ekstra bir can çalma beni çok yüksek miktarlarda ayakta tutmaya yetecektir.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
O yüzden direkt bunu yapıştıracağım. Ama bir girmeyi deneyebilirsin aslında.
Babamın şerefini geri kazanana kadar karanlık sonun geldi.
Sen girme de ben gireyim. Tamam, yeterli bir durum.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Gel gir şuraya.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Ş- yeteneği kullanmayacağım şu şeyi, hoplamayı zıplamayı. Vur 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 vur. Böyle de bir zekaya sahipler işte.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
iki saniye var ultime. Yani geç kalmış bir fayda gitmek ne kadar sağlıklı hiçbir fikrim yok ama gideceğim yine de. Ya boş iş. Şu an onunla hiç uğraşmayacağım. Aksine bir suyu düşürmem lazım. Suya koşmam gerekiyor.
Ay ışığı. Sonun geldi.
Heh, tamam, tam olarak bunun için aldım işte bu şeyi, bu hero'yu. Suyu ne kadar kaçma yeteneği atarsa atsın kardeşim. Sen Alucard'ın kovalama range'inden kaçamazsın.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Yani ne yaparsan yap. Hani istersen ne bileyim. Ha, bir paso funny kaçar hani. O da evet şeye kadar aşırı yüksek yerlere atlayabildiği için. Hani Funny'ki direkt uçmak, o kaçmak değil.
Kaplumbağayı katletti.
Şuna vur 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 vur. Ee, Akdeniz'i kesinlikle kaçırmamam gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle. Çünkü oradan hani e, kimse görüş vermese bile oradan geçmek için bir tedirginlik oluşur. Anlatabiliyor muyum? Hani görüş vermeyeyim. Durayım da bir görüş vermeyeyim tarzı bir tedirginlik oluşur. Yani uzay yolunda kesinlikle Akdeniz'i kaçırmamam gerekiyor.
Ay ışığı Altında gümüş uzun yayının yanı sıra
Al şunu. Ee, şu an şeyle uğraşmayacağım. Hilda'yla uğraşmayacağım. Mavimi alıp sonra aşağı geçeceğim. Mavi red yapıp aşağı geçmem gerekiyor.
Şerefini geri kazanana
Ama ölmeyin ya. Lütfen ölmeyin. Al şunu. Tamam. Ben de tadı aşağı iniyorum. Ben orada buradan direkt kaçayım.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Kuleni sattın ama şu an farkında mısın? Biz kuleyi sattı ya. Allah kuleyi satmış. Eleman.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
O zaman biz de şey alalım. Tamam, gayet yeterli. Açalım kuleyi açalım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Kulemizi açalım. Ama yok yani hocam, o kadar edemedik. Budur ya. Bu. Budur. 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 <laughs> Budur ya. İşte budur ya. Böyle maçlarla gelin bana ya. Böyle maçlarla gelin bana ya.
Kılıcımı çektiğim karanlık sonun geldi.
Nereye kaçtı lan? Güzel. Böyle maçlarla gelin bana ya. Baksana tek item orada hayatımı kurtardı var ya. Bak çok ciddiyim. Şeye çıkmasam ee, şu var ya, kıyamet kanatları çıkmamış olsam orada çok feci bir şekilde zorluyordum. Hani öyle böyle değil ama. Ver bana bitmeyen savaş ver. Aa, Lord da oldu güzel. Lord'a bir girsek mi? on bir. Şunu alırsam on iki seviye olurum. Pasifim gelişir. Direkt Lord alırız. Gidelim ki Lord'a. Lord'a gir direkt. Lord'u çok rahat bir şekilde alır ve maçı bitiririz. Bak yine pençe atamadım ya.
Geri kazanana kadar
Elim tam dönmedi. Malum bizimkilerin bir Lord aldıktan sonra bir satma huyu var. Onun için biraz bizimkilerle oynayacağım. Tamam, siz orayı alırsınız. Ben boşu boşuna gelmeyeyim. Ben ormanlarımı bir döneyim.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra özlüyorum.
Boşuna vur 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 vur. Tamamdır. Dediğim gibi bitmeyen savaşım bitsin. Bunun da bir yani belli bir yüzde sekiz hibrit can çalması falan var.
Her şey
Hani bu da bayağı iş yapar. Vur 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 vur. Tamam. Bitmeyen savaşım bitti.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Şimdi şöyle ki tek koridordan gidersek harbi mahvoluruz. Yani mahvederiz olayı mevzuyu. Tamam, sadece bir deneme amaçlıydı. O çocuklarım parça parça ederim bu arada.
Bir asi
Sen kimden kaçacaksın? <laughs> Benden mi kaçacaksın? <laughs> Hiç benden kaçsa bile bizimkilerden kaçamaz. Tiplere baksana. Kim bunlardan kaçacak? Yam yam gibi hepsi. Size de kardeşim size de.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Ama Lord direkt Lord direkt imha.
Bir kule yıktı.
Lord önce imha oldu hocam. Ama her yerin patlaması duruyor hocam. Bu ne ya? Of, nereye gitsen bir patlama var. Patlamayın yeter de. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Vur, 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 vur. Ölmeyeyim ama. Ya ama ölmeyeyim ya. Şimdi kuleye vursan, boş işlerle uğraşmayıp kuleye vursan alacağız orayı ya. Uğraşmayın boş işlerle kardeşim ya. Kill mi? Ne ne kill geç bir üç oynayan ya. Kış tacıyla başlamış adam ben ne bekliyorum ya?
Düşman katledildi.
Kış tacıyla başlamış adam ne bekliyorsun güzel kardeşim ya? Böyle bir genel bir bakayım hocam. yedi bin iki yüz altı bin üç yüz tamam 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 kardeşim. Al Alfa'dan bir şey beklenmez. Alfa'ya göre oynamamak lazım. Onu ben çaktım, onu ben öğrenmiş oldum. Allah'ım yarabbim sabır ya. Ne ver bana şimdi? Midas ver. Midas ver. Can çalmamla Midas'ın birleşimi bana hem aşırı yüksek derecede bir hibrit savunma hem de şey kazandırır.
Takımın bir kule yıktı.
Bizim de bitirdim maçı gerçi.
Her şey sona
Dur ben maviyi alayım da. Hani bekleme süresi ve artı işte kiralınca canım yenilenmesi amaçlı. Buna direkt saldırırım. Yani şu an geri vites yapacağımı hiç zannetmiyorum.
Kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Yani bana kitle kontrol uygulayacak bir tek kill de var. Kilim aslında bayağı da milyon var. Ben oraya çok feci girerim. Çok feci girerim oraya. Aşırı giresim var şu an var ya. Of, hem tutması gerekeni tuttu. Vallahi ben girerim. Girerim ama çok pise satarım. Aşırı pis satarım. iki nokta dokuz K kuleden yemişim. Artı e, şey sıkıntı ya. Kitle kontrol yemem sıkıntı. Hani o içeri girip hiçbir kitle kontrol yemeden kalsaydım var ya, öf ki ne öf. Mükemmel bir şey ortaya çıkardı ki e, Layla'nın med, med- Medilası. Ha gayret, ha gayret kardeşim. İsmine bak bakalım beraber neymiş? Midas'ın kılıcı. Evet, ilkokula hoş geldin. İlkokula hoş geldin Gayzer adam. Var ya tutturuyordu. Harbi tutturuyordu. İlkokula hoş geldin. Daha kon konuş daha şey yapamıyor. Bak hala konuşamıyor. Oğlum neyin var? Çaldırmayın da ne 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 yapıyorsanız yapın. Ha, güzel tamam. Çaldırmayın da ne yapıyorsanız yapın güzel kardeşlerim.
Ay ışığı.
Ben buraya hiçbirinize acımam. Ah ulan senin şeyin olmayacaktı da. Arkanda Hildan olmayacaktı ben sana gösterecektim. Sana neler yapabileceğimi. Laylacığım. Abi arkanda o eleman olmayacaktı da. Neyse dur sana da sıra sana da gelecek. Sıra sana da gelecek. Sırt elma yerine kautikler yapacağım.
Bir gazi olarak doğdum.
Renci arttırma amaçlı. Hilda'yı öldürürsen çok aşırı derecede şey geçer. Makbule geçer. Şu minyonları bir kaçırmayın da. Kaçırmayın ama. Of aman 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 aman.
Takımın bir
Şeyi bir süre bir durdurmak lazım. Hilda'nın yeteneklerinin tamamını attığını görmem gerekiyor. Başka türlü oraya giremem. Yani elimden geleni yaptım ben. Harbi elimden geleni yaptım. Ha, bir bitiriş adam akıllı yapamadım ama emin olun ki oyunu mükemmel bir şekilde yönlendirdim. Harbi on numara yönlendirdim. Ben bu maçın hakkını yemem kardeşim. Ben bu maçı atarım. Ben bu maçı atarım. on nokta dokuz. Hak eden M V P. Boşuna elhamdülillah. Boşuna bakmayın, hak eden M V P. yüzde yirmi altı hasar vurmuşum. Hmm, çiçek gibi maç ya. Benden bugünlük kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.